Merhaba arkadaşlar, bugün iPhone 4'ümde ne var videosu çekeceğiz. iPhone'un normal uygulamaları var. İşte mesajlar, takvim, fotoğraflar, kamera, hava durumu, saat falan, harita, videolar. Ben buradan en çok kullandığımı söylersem eğer, ben buradan en çok App Store, kamera ve fotoğrafları bir de mesajları kullanıyorum. Diğerlerini fazla kullanmıyorum. Altta işte telefon, mail, Safari, Safari'de biliyorsunuz browser uygulaması. Browser. Müzik, iTunes Store'u kullanmıyorum çünkü paralı. Ondan sonra Game Center, Facebook. Burada hesap makinesi ve YouTube, WhatsApp, Messenger, Instagram, Twitter, Skype, Facebook ve Your Music, bir de Your Music'i çok kullanıyorum. Onun dışında iMovie'yi daha yeni yükledim. Video editleme uygulamasıymış. Your Music'i çok kullanıyorum. Gerçekten çok iyi bir müzik uygulaması. Ondan sonra oyunlar var. İşte birkaç oyun var. Ben oyun oynamayı çok seviyorum. En çok oynadığım oyun zaten Happy Wheels, biliyorsunuzdur. Böyle benim iPhone 4'ümde bunlar var. Fotoğraflarımı bakıp göz atacak olursak atamıyoruz. Şurada şöyle şeyler var işte. Çok güzel bir telefon. Evet arkadaşlar, Your Music'in içinde de çok güzel müzik uygulaması. Giriyorsunuz Your Music'in içine. Ondan sonra arama şey, istediğim şarkı. Mesela ben yazayım bir şarkı, yazamadım. Bazen böyle reklamlar çıkıyor, sizi deli ediyor ama. Mesela Hüsran şarkısı. Şuradan mesela Hüsran şarkısı çalıyor. Tabii sesi açık. Bunun gibi yabancı ya da yerli tüm müzikler var. Daha yeni olan şarkılar bile var. Ben bu yüzden bu uygulamayı çok beğendim. Bir de ekstralar var. Ekstrayı hiç kullanmıyorum. İşte pusula, sesli notlar. Sesli notlarda işte kayıt olarak kişiler ve ipuçları. Kişilerde zaten rehber var bildiğiniz. Sesli notlarda işte kayıt, pusula. Pusulanın ne işe yaradığını hala fazla anlayamadım ben. Biz nereye bakıyormuşuz mesela? Doğuya bakıyormuş <laughs> bizim odamız. Salon falan daha güzel yerlere bakıyordur.